Lan bu tek çeker zorluyor ya. Dörtlüye var ha, bu tek çeker zorluyor ya.
Oğlum yavaş lan. Geri git.
Aa, büyük. Aa, hadi hadi. Hadi yavrum. Yola yola yola. Yola geç oğlum yola. Asfalt, asfaltı becerdiler ya. Adam dört çeker zorluyor tek çeker motora.
Yola şuraya.
Eğlence çıkarttık ya.
Şimdi Allah abi.
<laughs> Çukura düştük ya lan.
Oğlum nerede lan? İyi çeksene lan kameraya.
Kamerayı alacağım diye çukura düştüm.
Merak etme topla.
Ne? <laughs>
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bak şuraya bak lan. Ha bu bu yanı sen izliyor.
<laughs> Lan! Lan! Direkleri yıktıracaksın, ne yapıyorsun? Yavuz! Bay bay anam, bay bay!
Hata yok değil.
Asfaltı bir ettiniz ya.
Ben başlamadan başlıyor mu bana hemen?
Tamam. Ne?
Abi biz aynı anda başlayacağız ya.
Aynı anda zorlayacaksın ikini.
Oğlum böyle.
Hayır.
Abi tamam.
Kaç abi, önümden kaç. Aha anam, Davut Davut aha. Daha nereye? Daha nereye?
Yeter abi yeter.
Daha nereye nereye? <laughs>
Evet buyurun.
Asfalta bak ya. Eğlence çıktı başımıza.
Evet, motoru bakışıyor ya senin yok ya. Motoru bakışıyor motoru.
İstersen kot kota bağla Duran abi, gene gider gene gider.
Ee? Duran.